Biz bunları mı giyeceğiz?
Evet amca.
E bunlar beyaz. Tim kıyafetleri siyah değil miydi?
Bunlar temizlikçi ya amca.
Nükleer saldırı bekliyor ya arkadaşlar.
Manyak mı bunlar?
Biz de başka araçla takip edelim mi sizi? Bize ihtiyaç olur mu içeride?
Abi siz burayı temizleyin, iz bırakmayın yeter.
Ceylan, abla. Şimdi biz içeri gireceğiz diye plan yaptık ya. Bu adam korkup kaçmasın.
Bu bizim dışarıda onu beklediğimizi zannediyor. Gidiyoruz.
Bu adamları ne yapacağız? Gömecek miyiz?
Elin yabancısını biz niye gömüyoruz abi?
Ortaya çıkmasınlar diye.
Ben Serkan için bir bataklık araştırıp buldum. Bunları oraya atarız.
Boş boş konuşmayın. Nevzat Bey'e teslim edeceğiz. Sen babanla ne zaman barışacaksın?
Böyle iyi abi.
Adam üzüldü. Tamam artık.
Bizi de üzdü.
Reha uzatma. Baban o, baban. Seçkin.
Efendim abi.
Bu adamları da arabanın bagajına atın.
Efendim, sinyal sizin odanızdan geliyormuş.
İyi. Çağırın gelsinler baksınlar.
Gelin gelin. Neredeymiş bulun bakalım. Buradan sağ çıkamazsınız.
Sana demiştim. Geri geleceğim demiştim. Seni ben öldüreceğim demiştim.
Serkan, kim ölmüş bil.
Kim?
Amerikalı dostumuz. 3 kurşun sıkmışlar. Hem de kendi ofisinde.
İnanabiliyor musun? İstasyon şefine istasyon içinde suikast. Bu arada yakalanan hiç kimse yok.
Birilerini temizlemeye başladınız yani.
Yok. Bizimle alakası yok. Onlardan korkup söylemediğin şeyler varsa artık korkmana da gerek yok. Rüstem'i de verdim mi sana kimse bir şey yapamaz.
Garanti diyor musun? Çakırbeylilerin peşime düşmeyeceğini.
<laughs> Üç kurşun kafanı karıştırdı galiba senin. Yarın sabah adliyede olacaksın. Eğer Rüstem'i bana verirsen ben de senin için bir şeyler yaparım.
İyi. Rüstem'i vereceğim.